Yepyeni bir kutu açılış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Konuğum Xbox Series X ve bu şahane soğutucu fanı, R G B aydınlatmalı soğutucu fanı Xbox Series S'e takacağız. Bakalım nasıl görünecek, çok merak ediyorum. Dilerseniz önce kutu açılışı, sonra kurulumla videoya devam edelim. Şimdi dilerseniz kutusunu açıp bir tasarımına bakalım. Sonrasında da Xbox Series X'e bir ilk montajını gerçekleştirelim arkadaşlar. Bakalım nasıl görünecek, gerçekten merak ediyorum. Tabii buna ek olarak bir de şunu aldım. Onu da göstereyim. Şöyle Series X'in slotları için bu filtreleri aldım arkadaşlar. Bunları da tabii ki yerleştireceğim. Tabii bir kutu açılışının çakılsız olması düşünülemez. Gel bakalım kızım şöyle. Evet, çakılı birkaç saniyeliğine uzaklaştırdık diye düşünüyorum. Şimdi şunun bir kutusunu bir yavaş yavaş açalım. Çakıl tekrar geri geliyor bu arada. Evet. Valla sağlam bir kutusu varmış arkadaşlar. Şöyle kutudan ilk olarak ne çıktı? Bakın kulaklık askısı çıktı. Onu şöyle bir kenara koyalım. Bir kullanım kılavuzu çıktı. Başka bir şey yok. Kullanım kılavuzu bu şekilde. Farklı kullanım modlarını burada görüyorsunuz. Oldukça detaylı. Burası Almanca, İngilizce, tabii ki Türkçe yok arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu da bir kenara koyalım. Evet, o oldukça büyük bir fanı var gerçekten. Bir U S B kablosuyla bağlanıyor. Şu şekilde. Burada beni çıkar diye bir etiket var. Birazdan çıkartırız. Burada bir fan butonu var arkadaşlar. Tamam, seni bir çıkartalım. Ay, çok güzel duruyor gerçekten. Burada otomatik ayarı, R G B ayarı. Bakalım R G B kaç yönlü? R G B üç yönlü arkadaşlar. üç cephede R G B var. Burada da yine farklı R G B'ler bizi bekliyor büyük bir ihtimalle. Şimdi dilerseniz bunu Xbox'a bir takalım. Evet, şunu bir kenara kaydıralım. Arkadaşlar Xbox'ın üst kısmı bu şekilde biliyorsunuz. Ben daha böyle net olsun diye şöyle yan koyacağım. Şuradaki pinlerden bunu Xbox'a yerleştirmemiz gerekiyor. Şu şekilde. Sanırım bunu, evet. Yani cuk diye oturmadı arkadaşlar ama kolay da çıkmıyor. Hani onu söyleyebilirim. Daha bir daha deneyelim bakalım. Şöyle.
Hangi delikler? Evet, bu şekilde. Xbox günün sonunda böyle görünecek arkadaşlar. Şu U S B tarafını da şu şekilde takıyoruz. Kablosu tam geldi arkadaşlar bu arada. Şöyle uzak olanı takalım, gergin dursun. Evet, montajımız tamamlandı. Şimdi bir de şu fanları bir filtreleyelim. Bakalım bu fanla birlikte filtreler kendi olacak mı? Bir de ona bakalım. Bunlar yapışkanlı mı acaba? Bir de onlara bakmak lazım. Şimdi bu neredeyse buradaki her slot için bir filtre var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İsterseniz montajını da başlayalım. Şimdi burada iki parça var. Burada bir parça var. Şöyle görüyorsunuz. Onların biri buraya gelecek, biri buraya gelecek. Bakın burada da kurulumları var. Nasıl yapıldığını gösteriyor size. Tamam. O zaman dilerseniz başlayalım. Burada arkadaşlar iki parça filtre görüyorsunuz. Bunlar yapışkanlı bu arada. Şöyle. Evet. Birinci filtremizi bu şekilde yerleştirdik. İkinci filtremizi takalım. Yapışkanlı olması gayet güzel bu arada. Evet. İkinci filtremizi de yerleştirdik. Şimdi burada küçük filtre alanları var arkadaşlar. Bir de büyük filtremiz var. Ben bu büyük filtreyi yeni fanın üzerine yerleştireceğim. Böylelikle hem koruma olacak, hem soğutucu olacak, hem de ek olarak soğutucuyu koruma altına almış olacağız. Şimdi şu küçük için nereye takabiliriz? Bir de ona bakalım. Evet, şurası arkadaşlar. Küçüğün gireceği yerde burası. İki tane var. Sanırım bir tanesini yedek tutabileceğiz. Umarım bunlar tekrar tekrar yerleştirilebilen şeylerdir. Çünkü Xbox'ı daha önce hiç açıp temizlemedim. Evet, işlem tamamlandı. Şimdi bir deneyelim bakalım nasıl çıkıyor. Bir ona bakalım. Evet, çıkardığımızı varsayalım şöyle. Çıkardık. Tekrar taktık yerine. Güzel. Evet, bir de fanımıza filtreyi takalım arkadaşlar. Şöyle.
Şahane oldu. Gerçekten şahane oldu. Şimdi dilerseniz bir de bir çalıştıralım bakalım nasıl görünecek. Şimdi montajı tamamladık ama ben bir şey atladım arkadaşlar. Onu da şöyle göstermek istiyorum. Burada bir kulaklık askısı var demiştim. Onun askı alanı fanın üzerinde şurada. Yani filtreler şu anda, toz filtresi şu anda birazcık çıkıntı hale gelecek. Ben buraya küçük bir kesik atacağım ve sonrasında burası düzenli hale gelecek ama o da şu şekilde duracak. Xbox'ı güce taktım arkadaşlar ve U S B'yi arkaya takıyoruz ve otomatik olarak çalışmaya başladı. Çünkü biliyorsunuz Xbox zaten güç aldığı sürece uyku modunda tutuyor kendini Quick Resume'dan dolayı. O yüzden bir güç akışı var. Şimdi fan üzerindeki ışıklar zaten kendini göstermeye başladı. Oldukça da etkili bir ses var. Şu anda otomatik çalışıyor. üç farklı modu var. Hemen göstereyim. Bu birinci seviye. iki, üç. Bu şekilde farklı modları var hız anlamında. Tekrar bastığınızda da kapanıyor arkadaşlar ve R G B ışıklar sürekli olarak renk değiştiriyor. Otomatik modda bırakalım. Biraz daha yana çevirelim şimdi. Burada da L E D ışıklar var arkadaşlar. O da buradan butonla rengini değiştirebiliyorsunuz. Otomatik olarak geçiş yapmıyor sanırım. Ama fan otomatik olarak renk değiştiriyor arkadaşlar. Hatta bir de ışığı kapatarak göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık duruyor. Şöyle. Vallahi şahane durdu. Ben başka bir aksesuarda PlayStation beş Pro için satın almıştım. Şimdi onları da bir yan yana koyalım bakalım. Özel soğutma fanlarıyla ve standlarla beraber bu iki konsol nasıl duruyor? Gerçekten final görüntüyü çok merak ediyorum. Şöyle son son göstereyim. Kurulum sonrasında PlayStation tarafındaki stand böyle oldu. Bir kulaklık askısı, soğutucu fan standı, PlayStation beş Pro var burada. Ancak bu standa arkadaşlar PlayStation beş Slim ve standart PlayStation'da da kullanabilirsiniz. Yani beşte. Şöyle göstereyim. Gamepad'leri bu şekilde şarj ediyor. Şu uçla beraber sadece oturtup yerine koymanız yeterli. Gördüğünüz gibi şarja başlıyor. üç kademeli fanı var. Dilediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. üç tane U S B portu var. PlayStation beş bu şekilde. Xbox'a geçelim.
Gördüğünüz gibi filtresi, fanı, çalışma modları burada butonla beraber bir, iki, üç seviye ve kapatabiliyorsunuz. Otomatik ve ayrıca R G B butonuyla beraber şöyle göstereyim. Rengi dilediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Kulaklık standı da bu şekilde arkadaşlar. Xbox'ın da kulaklığı var elimde. Bu da mevcut. Şöyle biraz daha döndüreyim bakın. Şöyle görünüyor. Yani bu kulaklık direkt arkada değil de başka bir yerde olsa, yanda olsa sanki daha güzel olurmuş. Çünkü benim düzenimde şu anda çok arkada kaldı. Şöyle göstereyim. Biraz fazla arkada kaldı ama yine de güzel duruyor. Şöyle ledler üç tarafı sarıyor arkadaşlar. R G B butonu. Şöyle gördüğünüz gibi istediğiniz renge dönüştürebiliyorsunuz. O da otomatik kendi kendine renk değiştirse fena olmazmış aslında ama yine de güzel. Şöyle bir genel görüntüye geçiyorum ve videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. PlayStation beş Pro özel soğutucu fan standı ve gamepad şarj cihazı aynı şekilde tabii kumandayı da görüyorsunuz bu şekilde. Xbox tarafında da soğutucu fan, kulaklık standı ve değişen R G B renklerle beraber ve filtreyle birlikte gerçekten şahane bir set oldu arkadaşlar. Evet, bu videoyu da böylelikle sonlandırıyorum. Finaldeki görüntümüz de bu şekilde. Yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Elinizde hangi konsollar var, ne tip aksesuarlar kullanıyorsunuz merak ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni, yorum ve paylaşım kanalın büyümesi için son derece kritik. Bunu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.